Peki hocam, az önce bahsettiniz aslında depremde kaybettiklerimiz şehittir diye. Bizler de şehitlere selamla başladık programımıza ama merak ediyoruz. Depremde hayatını kaybedenler tam olarak neden şehit olarak anılıyor ve onlar gerçekten şehitler mi?
Kesinlikle şehittirler. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Biz Allah'ın peygamberine iman ettik. Kur'an'a iman etmiş olan bir insan muhakkak Muhammed Aleyhisselam'ı, yani Kur'an'ın açıklayıcısı olan peygambere de ve onun bütün sözlerine de iman etmek zorundadır. Allah'ın peygamberi övgüler ve selam üstüne olsun şöyle buyurdu. Beş kişi şehittir. Bulaşıcı hastalıktan ölen, bu Covid bir bulaşıcı hastalıktır. Covid'den ölen bir insan inkar etmiyorsa kesin şehittir. Karın ağrısından ölen, ishale tutulup ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir. Enkaz altında kalarak, kalarak ölen şehittir. Enkaz altı deprem, zelzele, afet. Evi yıkıldı üstüne, binalar yıkıldı, toprağın altında kaldı, nefes alamadı ve öldü. Şehittir diyor Muhammed Aleyhisselam. Ve beşinci madde, Allah yolunda savaşırken ölen, öldürülen şehittir. Muhammed Aleyhisselam, Buhari hadisidir, sahih bir hadistir. Muhammed Aleyhisselam bu kimselere şehit dedikten sonra biz Müslümanlara düşen şey bu kardeşlerimizin tamamına şehit demektir. Bize şefaatçi olsunlar, ailelerine şefaatçi olsunlar, Muhammed Aleyhisselam'a da komşu olsunlar inşallah.